Hafta içi her gün Fox T V'de program sunuculuğu yapan ünlü manken Çağla Şıkel, bugün canlı yayına çıkmadı. Sevenlerinin soruları üzerine sosyal medya hesabından açıklama yapan Şıkel, koronavirüse yakalandığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Podyumlardaki başarısıyla genç kızlara meydan okuyan kırk üç yaşındaki Çağla Şıkel, hafta için her gün Fox T V'de yayınlanan Çağla Şıkel ile Yeni Bir Gün programını sunuyor. Ünlü ismin, sağlıklı yaşam, spor ve yemekle ilgili tüyolar verdiği programı bugün bant yayını olarak ekrana geldi. Sevenlerinin soruları üzerine dört milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşım yapan Çağla Şıkel, koronavirüse yakalandığını söyledi. Zafer işareti yaptığı bir pozunu paylaşan Şıkel, yayınımız banttan devam etmekte. Merak edenler için ilk kez pozitifiz ama iyi bir süre dinleneceğiz, dedi. Çağla Şıkel, iki bin yirmi yılında Çin aşısı faz üç için başlatılan çalışmalara denek olarak katılmıştı. Şıkel, aşı yaptırdığı anları da Instagram hesabından paylaşmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.